doksan yıl önce kurucumuzun attığı o imza ilerlememizin başlangıcıydı. O günden beri hiç durmadık. bin dokuz yüz otuz beşte bir üretim tesisiyle çıktık yola. Üretimimiz de arttı, büyümeye olan inancımız da. Yıllar içinde on olduk, yetmedi, on dört ülkede kırk beş tesise ulaştık. Hayalimiz netti. Dünyanın şişe camı olmak. Satış yaptığımız yüz elliden fazla ülkede hayatlara dokunduk. dört yüz kişiyle çıktığımız bu yolda yirmi binlere ulaştık. Daha iyi bir dünya için iş ortaklarımız ve otuz beş milletten yirmi dört bini aşkın şişe camlıyla hiç durmadan çalıştık. Cam ev eşyası ve krom kimyasallarında dünya lideri, soda külünde dünyada ikinci, cam ambalajda dördüncü ve düz camda beşinci olduk. Sürdürülebilir bir gelecek için bilim ve aklın yolundan ayrılmadan ilerlemeye devam ediyoruz. İlerlememiz doksanıncı yılında.